Hayır. Hayır. Aman yarabbim. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar. Medeniyet düşmanları. Fışkiyeden ne istediniz? Cuhara. Cuhara. Nasıl kıydılar sana?
Saklanmak maksadıyla kendimi toprağa gömüyordum. Yakalandım.
Neden karşılık vermediniz?
Silahlı geldiler.
Bu darbe bizi on yıl geriye götürdü.
Biz de Arog'unu dağıtalım.
Neyle dağıtacağız, senin düdüğünle mi?
Silah yapalım, savaşalım. Savaşalım. Savaşalım.
Hayır, hayır. Savaş bizi dört yıl geriye götürür, yapmayın.
Mızrak yapalım, sopalar yapalım, ne bileyim ok yapalım.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı mı?